Şimdi ne çiziyorsun?
İşini boyuyorum.
Neyin?
Fırın.
Dördün yani değil mi? Four.
Aferin.
Bir four daha çizer misin bize? Görelim.
Ah!
Bir four daha çiz lütfen.
Onu demedim.
O zaman başka yerde çiz. Heh.
Ah!
Bu M mi oldu? Ne bu? Oo, sanatçı burada iç karmaşasını ve sürrealizmin getirdiği antifütürist.
Geçmiş bak. Bakın gökyüzü.
Gökkuşağı.
Oo.
Başka renkler de olur değil mi gökkuşağında?
Gökkuşağında kaç tane renk olur Pelin?
Üç tane.
Evet. Hadi bakalım, 3 tane renk var. Bizim gökkuşağımızda 3 tane var. Gülecek bir şey yok burada Funda Hanım.
Ha, hepsini böyle çizecek. Böyle.
Pelin knows how to do it. Yeter kızım, hepsini tutamazsın. Toplayabildiğin kadarıyla yeter.
Ama yeterli.
Ama tutamazsın o kadar kalem. Bak düşürüyorsun, gördün mü? Evet, gökkuşağı böyle çizilir işte. Bir hamlede.
Evet. Hepsini şöyle indireceksin yere. Hepsini şöyle ay anneciğim.
Wow. İşte Funda'dan gökkuşağı teknikleri. Gördüğünüz gibi Pelin daha becerikliydi.
Şimdi tut. Şimdi tut anneciğim. Hayır, böyle tut dedim ki. Ha. Şimdi yap.
Şimdi çiz Pelin. Oho, çok çılgınca oluyor. Muhteşem gökkuşağı denemeleri. Ne yaptın sen?
Gökyüzü.
<laughs> Harikasın. Alkış! Seyircilere selam ver Pelin.
Okey.